Ay Aralla Karan'a cips aldım. Görünce çok mutlu olacaklar. Gideyim vereyim bari. Anneciğim ne yapıyorsunuz? Niye yatıyorsunuz burada? Hastalandınız mı? Sen de mi hastasın? Oo, nasıl öksürüyorlar? Şuna bakın. Ay bu da çok öksürüyor. Anneciğim cips yer misiniz? Cips yer misiniz? Yemez misiniz? Ay çok hastalar ya. Bakayım bir. Hii, yanıyorsunuz anneciğim siz. Aa, Bakayım sana. Aa. Oo sen de yanıyorsun. Bir dakika bekleyin Ay, bir. Ateşinize bakalım bir. Bir dakika bekleyin çocuklar bir. Durun şimdi ateşinize bakacağım sizin. Yat bakalım ara Yat bakalım bir ateşinize bakalım. Neden hasta oldun annem sen ya? Ay hasta olmuşlar. Şuna bakın. Bakalım hemen. senin ateşine ben bakalım. Ay senin de ateşin var senin de ne yapsak ki ya anneciğim. Bir Durun ben size bir ilaç vereyim tamam mı? Ama şimdi ben kendi kafama göre de ilaç veremem ki ya. Durun evet ben doktora arayayım en iyisi. Bekleyin burada anneciğim telefonumuz nerede? Hah burada. Bekleyin şimdi. Dur anneciğim ben ararım sen yat oraya. Dur şimdi. Bir bir iki. Evet arayalım bakalım. Alo. Alo hastane mi? Arar ve Kara'nın çok hasta ateşleri var. Bir tane doktor gönderir misiniz? Tamam bekliyoruz. Ben de doktora gideyim. Tamam anneciğim geliyormuş şimdi doktor. Tamam mı? Bekleyelim şimdi gelir doktor. Ay çok ateşiniz var anneciğim ya. Nasıl hasta oldunuz böyle? Baksanıza nasıl yatıyorlar ya. Ne oldu? Dışarıya. Dışarıya mı çıktınız? Yok. Of ya, çok hastalandınız anneciğim ya. Ay, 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 ay. Baba mı hastalık bulaştırdı. Baba mı hastalık bulaştırdı? Ah, ya sararım. Yatın anneciğim, siz ben bakayım bir. Doktor geldi kesin. Bekleyin siz beni orada. Bakayım. Evet, doktor gelmiş. Buyurun. Merhaba. Merhaba. Beni 112 acilden aradılar. 112, evet buyurun. Beni çağırmışsınız. Evet. Evde hasta çocuklar varmış. Evet, Aral ve Karan hasta. Gelin. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bir var. Evet, Aral ve bakalım. Karan hasta. Hı -hı. Evet, oturun bakalım. Sırayla bakalım şimdi. Buyurun Sırayla derece. Ne derece acaba? Baba, baba da hastaydı. Babanız mı hastaydı? Evet. Şimdi hastalığı neydi babanızın? İşte grip. Görebilir. Bu çocukların şu annesi var. Boğna akıyor ateşleri, çıkıyor. çok ateşleri var. Bakalım. Çok ateşleri var Oo, doktor çok bey. çok ateşiniz var sizin herhalde. Karan bey de hasta. Gel bakalım. Karan'ın da çok ateşi Eve var. Evet çok hastalar. Hm şimdi gel bakalım paşacık. Kalk bakalım. Şurupları var ama ben içirmedim sizin onayınız olmadan Öksürüm içirmeyeyim diye. <laughs> Daha güçlü. <laughs> Derin nefes al. Bir daha. Tamam, dön bakalım. Bir de sırtını dinleyelim. Ay çok hastalar doktor bey. Burada şurupları Öksür. var ama. Öksür. Derin nefes al. Daha derin. Doktor bey siz de mi hastasınız ne? Bu annenize söyler misiniz? Sizi ben dinlerken birazcık sessiz olabilir mi? Doktor A -a. Bey, bir sorun var. Ha, <laughs> onu kulağınıza takmamışsınız. Birazcık sessiz olabilir <laughs> Evet, öksür. Evet, öksür. <laughs> tamam, şimdi bir dakika ağzına bakalım. Geç karşıma. Otur bakalım. Kocaman ayağı. Aa. Var var, çözün, çözün. Aa. Aa. Hmm, ah. Tamam. Sen bir dakika geç, şimdi kardeşine bakalım. Gel Karancım gel sen de karancığım. doktor muayene etsin anneciğim, gel. Otur bakalım. Gel bakalım. Öksür bakalım. Ben size dedim, dondurma yemeyin çocuklar, hasta olursunuz dedim. Öksür. Bir saniye, sessiz olabilir misiniz? Lütfen. Aa. aa. Kız yok da her öksür. şey. Anneciğim bu ne biçim doktor ya? Öksür. Her Derin şey nefes al. Anneciğim ya. Derin nefes al. Ver. Al. Ver. Dön şimdi. Bir saniye herhalde. Gel anneciğim öksür. muayene etsin. Kardeşin de muayene etsin. Öksür. Hadi sen yat orada. Daha güçlü öksür. Daha güçlü. Tamam şimdi daha nefes al. Tamam. Bekle. Seni de ağzını alsana. Kocaman ya. Kocaman. Kocaman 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 Aa, tamam. Ay Aral'cim neden doktorun malzemelerini devirdin Aray, anneciğim? Lütfen. Hasta ateşi var ya o yüzden ne yaptığını bilmiyor. Doktor bey hastaya çok ateşi var o yüzden. Evet istemeden oldu farkında değil ateşi olduğu için doktor bey o yüzden oldu. Şimdi bu arkadaşların ateşi çok yüksek. Evet. Aynı zamanda boğazlarında enfeksiyon var. Aa kulaklarına bakalım bir de. Gel bakalım bir de kulağına bakalım. Hmm, kulağında da enfeksiyon <laughs> var. Senin kulağına bakalım gel bakalım. Anneciğim gel doktor amca kulağına baksın. Bakalım. Evet kulağında da enfeksiyon var. Şimdi bunlara ben bir iğne yapacağım. Sonra reçete yazacağım. İlaçlarını içecekler. <laughs> tamam. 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 <laughs> evet korkmuyor <laughs> herhalde her Karanda. Kolunundan yapacaksınız yapacağız. değil mi? Hayır, bu yapacağım. Bu sert değil bir yine biraz antibiyotikle. İyi misin? Geçti mi? Aferin, Aferin sana. Şimdi abin gelsin. Yat bakalım. Yat bakalım. Uzan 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 uzan. Tamam. Ay bunların ateşleri var ya o yüzden böyle yapıyorlar doktor bey tamam. Şimdi bir tane de ilaç içireceğim size çocuklar. Tamam burada ilaçları. Bu ilacımı ilacı mı içireceksiniz? Yapacağım. Efendim? Bu ilacı oh, mı içireceksiniz bayağı doktor yedir. bey? Dur anneciğim ben veririm. Sen Al otur. Alayım. Buyurun alayım doktor, doktor bey. Bayağı Hadi bayağı oturun bakalım. Bayan Evet. yok. Aç bakalım ağzını. Lezzetli mi? Tamam. Sen de iç bakalım. Hoppa! Tamam şurubumuzu iç. Yalnız bir sıkıntımız var. Nedir? Karan beyin gözünde bir de akıntı var. Onu da bir temizlemem gerekiyor. Benim mendillerimden verebilir misiniz? Tabii ki. Dezenfekte mendillerinden. Tabii. Şurada Aral'cım yan tarafta. Evet onu ver doktor amcana. Gel bakalım. Senin de gözünü tedavi edelim. Gel gel gel. Gel bakalım. Aral Bey, bana bir de yardım edin siz de. Dinlenmeleri mi gerekiyor evet, Doktor Bey? Bir saniye, daha oraya gelmedik. Sabredin biraz. Ne sabırsız bir şey. Anne, bu ne kadar sinirli bir doktor Aha. ya. Bir daha çağırmayalım mı? Evet. Evet. Bakın, çocuğunuzun gözünde enfeksiyon evet. varmış. Aa! Evet. Tamam mı Doktor Bey? Tamamdır. İyi misiniz Karan Bey? Tamamdır. Tamam, buna gerek yok. Doktor malzemeleri öyle karıştırılmaz. Şimdi dinlenmeleri mi gerekiyor Doktor Bey? Hanımefendi, resitelerini yazacağım her şeyi. Bir sakin olur musunuz artık? Ay bu da ne kadar sünnet ya. Ay hep aynı şeyi söylüyor ya. Reçete yazacağım size. Bir saniye bekleyin. Tamam Doktor Bey. Evet. Merhaba evet. gel anneciğim. Bak doktor ilaç yazıyor, gel. Gel anneciğim. Evet, buyurun bu reçeteleri. Ben size tarif edeyim reçetesini. Eczaneye götürmeden. Hı. Bu arkadaşlara günde üç defa verdiğim ilaçlardan vereceksiniz. Tamam. Ama top karnı kullanacaklar. Tamam. O yüzden çorbalarını, yemeklerini evet. yiyecekler. Evet çorbanızı ve yemeğinizi yedikten sonra ilaçlarınızı içeceksiniz. Anlaştık mı? Çıplak ayakla dolaşmak yok. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam. Annesi bir sürede dinlenecek bu arkadaş. Tamam. Arkadaşlar. Tamam. tamam mı? Dinlenmeniz gerek yok hadi yatın anneciğim. Hadi şimdi. Yat bakalım. Hadi gel. Gel anneciğim. Karar yap. iğne etkisini göstersin hadi. Gelin bakalım hadi. Karanlık Karan sen, sen de yatman gel gerek bakalım, anneciğim. anneciğim. Hadi yatın bakalım. Ben o zaman size meyve getireyim çocuklar evet. tamam mı? Tamam mı çocuklar? Siz burada yapın. Ay bakayım bir. Ay düşüyor gibi ateşlere. Bakayım bir. Evet evet düşüyor gibi ilaç etkisini gösteriyor Düşüyün galiba anneciğim. Ay bu sinirli bir doktor ya. Ben gidiyorum. Ay, bağırıyor. Tamam doktor bey. Bizi de ücretini Siz burada... alabilir miyim? Aa. Bizi de ücretini alabilir miyim? Biz sizi 112'den çağırdık hadi. Fark etmez 112'den de çağırsanız bu hizmet karşılığında ben sizden vizite ücreti alıyorum. Tamam buyurun. Teşekkür ederim. Gel anneciğim gönderelim. Siz yatın burada ben doktoru yollayayım tamam mı anneciğim? <laughs> doktoru yollayayım Bu ben. Bu sizin de. Evet Buyurun. teşekkür ederiz. Sonra arkamdan dedikodumu yapmayın benim. Teşekkürler. Hayır İyi ]lar. günler doktor bey. Yatıp dinlenir misiniz siz? Hadi gelin anneciğim. Hadi. Gelin bakalım. Gel anneciğim. Ay ne kadar sinirli bir doktor oldu Abi, değil mi Kara? Gelin yatın hadi. Çağırırız şimdi gelir anneciğim. Hadi yatın siz. Siz şimdi dinlenin ben size meyve getireceğim tamam mı çocuklar? Tamam.